Bir çocuğun bağırsak mikrobiyotası ilk üç sene, beş senede şekilleniyor ve bunu sonra değiştirmek çok kolay değil. Şimdi
Burada yeniler için açalım. Mikrobiyata bağırsağımızda bulunan mikroorganizmaların cinsi ve kombinasyonları.
aynen öyle.
Neler var bizde yani?
Ve o yediğimize göre şekilleniyor.
Aynen öyle. Evet.
İlk üç yıl ne yiyorsak ne içiyor.
Yani iyi bakteri, genel olarak bunlara bakteri diyebiliriz. İşte bakteriler, virüsler, mantarlar, işte parazitler var ama bunlara genel olarak bakteri dersek bunların bir iyileri var, bir de kötüleri var. Mesela bir insana ekmeksiz bir gün geçirebilir misin diye sorduğumda bu çok zor geliyor. Ya da şekersiz çok zor. Meyvesiz çok zor. Hatta peynirsiz, süt ürünsüz çok zor. Ama ıspanaksız bir gün geçirebilir misin? Geçiririm. Limonsuz okey.
Geçtiğimiz dört ay falan.
<laughs> Yani aynen öyle. Zeytin geçiririm. Somon geçiririm. Peki niye bizde gluten, süt ürünü, şeker gibi ya da özellikle böyle paketli ürünler bağımlılık yapıyor da niye ıspanak, somon vesaire yapmıyor? İşte olay şuradan kaynaklanıyor. Bizim bağırsağımızdaki bakteriler, özellikle kötü bakteriler, özellikle işlenmiş karbonhidratlar, gluten, süt ürünleri, şeker, katkı maddeleri bunlarla büyüyorlar. Orada bir koloni oluşturmaya başlıyor. Mesela benim bu şekildeydi. Benim çocukluğumda sabah kahvaltımızda, ben çok varlıklı bir aileden gelmiyorum. Çok da bilgili de değillerdi bu konuda. Tabii olmaları da bekleyemezdik o yıllarda. Yediğimiz tek şey süt tozuyla yapılmış süt. Hani bu süt tozları vardı ya eskiden. Süt tozuyla yapılmış bir süt.
Yok.
İçine e, birazcık böyle parçalanmış bayat ekmek, birazcık şeker, süt papara derdik ve benim yaklaşık yani üç dört yaşından on iki on üç yaşına kadar kahvaltılarımın yüzde doksanı buydu.
Ben de bunu çok iyi bilirim mesela.
Sonra okula gittim. İlkokulda yediğimiz tek şey, İzmirliyim ben. İzmir'de gevrek yani simit ve gazoz vardı kantinde. Başka hiçbir şey yok. beş sene boyunca her gün okulda öğlen ben simit ve gazoz yedim. Yani daha kötü bir şey olabilir mi? Besleyici olarak hiçbir değeri yok. Kan şekerini korkunç yükseltiyor. Full şeker dolu. E, akşam da benzer şeyler var. Şimdi benim mikrobiyotam ne oldu? Glutenle, şekerle, sütle büyümüş, koloni haline gelmiş bakterilerle dolu oldu.
Yani sadece Çince konuşan bir yerde Portekizli'nin barınamaması gibi sadece Çinlerin toplandığı bir yere dönüştü zaman içerisinde.
Aynen öyle. Ve artık bağımlılık yapıyor.
Peki bu bir bağımlılık yapıyor mu gerçekten İlker?
Çünkü bu bakteriler, çok güzel bir klinik çalışma var. Diyor ki bu bakteriler kendi ırkının devamını sağlamak için iki tane yönteme başvuruyorlar. Çünkü aynı nasıl hatta şu an korona bile bir şekilde ırkının devamını sağlamak için insanlara ulaşıyor. Bu bakteriler de diyor ki ben iki yöntem kullanıyorum. Birincisi Craving yaratmak, yani canımızın çok çekmesi. Biz bu yiyecekleri yemediğimiz zaman gözümüzün önünden geçiyor. Hatta bu işte diyete girenler, yasaklı diyetlere girenlerin böyle gece rüyalarına girer, şey yapar. Bunların sebebi bağırsaktaki bu bakteriler.
Onların salgıladıkları bir şeyler bize zihnen etki yaparak bunları istememize sebep oluyor.
Aynen işte bu vagus siniri var biliyorsunuz. Eskiden bu vagus siniri işte beynin arkasından çıkıyor hocam. Siz çok daha iyi biliyorsunuz bu konuları ama bayağı bütün vücudu dolaşıyor.
Estağfurullah.
Bağırsaklarda bitiyor diyorlardı ama şimdi şunu söylüyorlar. Bağırsaklarda başlıyor ve beyinde bitiyor.
Çift yönlüdür zaten tabii ki.
Çünkü evet, bağırsaklardaki bu bakteriler birer nörotransmitter, aynı zamanda sinyal gönderici ve beyne diyor ki sen gluten iste, makarna iste, senin canın şeker çeksin, senin canın peynir çeksin. Sen bunsuz yapamazsın. Şimdi birin,
Ya da belki şöyle diyelim, doğrudan bizimle konuşmayı bilmese bile öyle bir imdat çığlığı atıyor ki o çığlık bizim için de bir imdat çığlığı anlamına geliyor ve beyin şununla bağdaştırıyor. Ne zaman şeker yemesem bu oluyor.
ah, evet, şeker bana iyi geliyor.
Demek ki benim şeker yemem lazım. Ya bir imdat freni çekiyorlar aslında. Ha, şeker bana iyi geliyor çünkü bu hissi ortadan kaldırıyor gibi bir şey oluyor.
Evet. Aynen öyle. Bir uyuşturucu bağımlısı da aynı şeyi söyler. Yani bu, bu uyuşturucu bana iyi geliyor. Ben bunu aldıktan sonra çok mutluyum.
Tabii.
Çünkü olmadığı zaman yoksunluk hissediyor.
Dünyada bir tane keyfim var falan, değil mi?
Evet, aynen öyle. Şimdi ikinci yöntemi de rahatsızlık yaratmak. Discomfort yaratmak diyor. Bununla klinik çalışma söylüyor bunu. Yani özellikle işte bizim ketojenik beslenmede ya da eliminasyon beslenmesinde ilk bir hafta on gün özellikle bu bakteriyel büyümesi olan kişiler için bir kabus gibi geçer. Çok ciddi semptomlar verir vücut. Yani e, bu rahatsızlıklar ne olabilir? Mesela şöyle bir kahvaltı ettiğinizi düşünün. üç tane tam yumurta, yarım avokado, yirmi beş otuz tane zeytin, roka, maydanoz, dereotu, yeşillikler, bol, dev bir tabak ve bir avuç da ceviz. Şimdi bunu yiyor ve bunu yedikten sonra bir böyle tamamlanmamışlık hissi, bir açlık hissi ama o açlık da değil. Orada o işte rahatsızlık dediğimiz şeyi veriyor bakteri ve bir şekilde e, hah, işte aranmaya başlıyor.
E, Roquefort yok kahvaltıda.
Tekrar aranıyor.
Sen diyorsun yani açım diyen adama ya bundan bir tabak daha vereyim deyince
Hah, aynen öyle. Hadi eğer açsan şu anda bir tabak daha, yok bir tabak daha yiyemem ama şöyle tatlı bir şey güzel olurdu mesela. Ama o işte o bakterinin verdiği ya da korkunç bir yorgunluk, inanılmaz bir yorgunluk yapabiliyor. Yani böyle gerçekten kolunu kaldıramayacak kadar olan kişiler biliyoruz.
ki iç organ ağrıları, kramplar falan, kas ağrıları gibi şeyler de var.
Aynen öyle.
Bildiğim kadarıyla o salgılanan malzeme.
Aynen. Ya, yaklaşık kırka yakın semptom var böyle. Baş ağrısından işte e, grip semptomlarına kadar, depresyondan hayata küskünlük kadar bir sürü şey var. Bunların hepsi bir hafta on gün içerisinde normal olarak kabul ediliyor. Ve maalesef işte bu tarz mesela ketojenik beslenme ya da işte herhangi bir eliminasyon beslenmesiyle ilgili kötü sonuçlanmış klinik çalışmalara baktığınızda bu klinik çalışmaların on gün, on iki gün, on dört gün sürdüğünü görüyoruz. Yani bu aynı zamanda bunlara die-off semptomları da deniyor. Çünkü bu bakteriler ölürken Aynı zamanda bizi aşağıya çekecek bir sürü semptom veriyorlar. Aynı semptomlar. Bu daha semptomların yaşandığı tam bitecekken klinik araştırma da bitiyor ve sonuçlarına baktığınız zaman işte bu şekilde beslenenler baş ağrısı, baş dönmesi, depresyon, halsizlik gibi şey oldu. Dolayısıyla bu beslenme çok kötüdür. Halbuki ondan sonra onları bambaşka bir hayat bekliyor. Çünkü o bakterilerden kurtulmuş oluyorlar.
Aynen.